Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Superpower 2'nin 3. bölümüyle beraberim. Hatırlarsınız en son videoda Suriye'ye girecektik. Ama hemen şunu söyleyeyim. Bundan önce bir tane daha kayıt başlattım ama yalnız o kayıtta bir ses hatası olmuş. O yüzden onu yükleyemedim. Ama o bölüm bayağı dev bir bölümdü ve çok güzel bir bölümdü arkadaşlar. Ne olduğunu hemen anlatayım. Zaten orada neden başkentimizin Gaziantep olduğunu anlarsınız. Şimdi ben Suriye'ye öncelikle şöyle diyeyim. Politik olarak oy oranım bayağı düşüktü. Ben de monarşi yaptım seçimi. Dur bir dakika, şunu da İstanbul'da yapayım ben. Başkentimizi. Başkent İstanbul olarak oynayacağım. Ya girecektim Suriye'ye işte, sonra bir baktım. İran, Rusya. Pardon, İran aslında en başta hiçbir şey olmadı. Ben de direkt ilerliyordum. Sonra tam bana 97 ülke savaş açtı. Ülke ve örgüt ya 197 ya da 97'di, öyle bir şeydi hatırlıyorum çünkü. Bana savaş açtı. Ben de bunlara karşı direnmeyi başardım cidden arkadaşlar. O yüzden ordum bayağı bir düştü. Ben tabii aslında böyleydi. Bundan bayağı bayağı bir kötüydü. Ben onu biraz ayarladım videoda dediyken. Asker aldım. Asker yapıyorum hala. Onun dışında Suriye'nin bir bölümünü daha ele geçirdik, ilhak ettim. Suriye'de sadece, yani Suriye hala bitmedi. Sadece şurada kaldı. Burası da Latakia, yani Lazkiye diye geçiyor. Buraya girdiğimde çok büyük bir asker şeyiyle karşılaştım. Asker yığılmasıyla mı diyeyim, ne diyeyim, öyle karşılaştım. Rusya, İran ve Suriye ordusu burada bekliyor arkadaşlar. Buraya giremeyeceğim. Ve savaştayken ayak üzerinde stratejik nükleer silah mı diyeyim, yani stratejik wars, yani atom bombasını falan yapımını açtım. Ve gördüğünüz gibi baya baya bir asker yapıyorum şu an orduyu toparlamak için. Atom bombası falan yapabiliyorum. Ama şurada mesela şu an şunlar var. Şunların hepsini bir cancel desem. Cancel ne ya? Şunu ben üste çıkarmak istiyorum. Yani ilk bunu yapmak istiyorum da. Sanırım hepsine cancel demem gerek. Bunları tekrardan ayarlarım. Ha, cancel değil de hold ne oluyor bu arada? İptal etmek mi? Cancel iptal etmek neyse.
Tamam gel. Şunları şöyle bir ilk atom bombasını yapmak istiyorum biraz. Az kaldı. Ha, hold durdurmak demek sanırım. Ha, stop durdurmak demek de şu an durdu onlar. Tamam, başladı bir tanesi. Tamam, bu şekilde olsun. Şimdi bir de ben 1 milyon tane daha <laughs> şey üretiyorum. Asker. 1 milyon. Tamam, olanları da kullanabiliyoruz bu arada. 3 tane atom bombamız var. Şimdi bunları bir koyayım. Şu tarafa mesela. Koy. 505 tane atak yapmışım. Şunları da 7 tane de atom bombamızı koyalım. Şimdi şunları ben bir birleştireyim şurada. Bunu da nereye koyayım? Şuradan gelecek bir tehdit olmaz bize. Şuraya koyayım mesela. El-Kaide falan saldırırsa. Şimdi diplomatik ilişkilere bakalım mı beraber? Bu. Aa, bundan daha kötüydü aslında. Daha önce de tabi bak buralar hep kıpkırmızıydı. Şimdi yine biraz turuncuya yakınlaşmış. Ha, bir de şurada Lüksemburg'la mı ne şey yaptım. Alyans, yani Alyans değil, Alliance. Müttefiklik, ittifak işte ondan yaptım. Bir de niye bana şey düşman derseniz Libya. <laughs> Yanlışlıkla şuraya katıldım. Elim çarptı, katılmayacaktım normalde. Libya sosyalist şeyine girdim yanlışlıkla. Neyse ama <laughs> o biraz hata oldu.
Şimdi ben ilerlememe devam edebilirim şeyden. Jordan burasını Ürdün mü oluyordu? Neresi de burası hatırlamıyorum şimdi fazla. İsrail'e falan. Bakın şurada işgal ettiği yer bu arada. Şuradaki işgal. Suriye'den Golan Tepeleri. Aslında Suriye değil aslında. Orası şu an bizim oluyor. Yok, Suriye'den oluyor pardon. Suriye'den Golan Tepelerini işgal ediyor orada şu an. İşgali kaldırabilirim de şimdi aram kötü falan olur. Bakın bununla arası kimin iyi? Amerika'nın falan süper bunlar arası. O yüzden buna savaşmayacağım. İsrail'e. O yöne Jordan, Ürdün mü oluyordu bu? Tam burayı hatırlamıyorum burasının adını. Jordan'la yani genel olarak kötü. Şimdi ben save alıp Jordan'a savaş açabilirim. Zaten burada biraz asker bekleyelim. Yani bu çok kötü zaten sanırım. Bakayım. Aynen 117. Ama şeyde iyi. Land yani karada tank falan orada. Benim şeyimi kullanıyor bu arada. Lüksemburg. Aa, bayağı bir adam tank basıyor. Ne yapacak acaba tankları? Ha, bunları Lüksemburg alıyor, tamam. Abi niye ilk onlarınkini yapıyor? İlk benimkini yapması lazım mantıken. Amerika beni nedense şeyden çıkarttı. Müttefiklerden. O biraz kötü oldu. Şimdi save alıp gireceğim şeye. Save name. Ne koyalım ismini? Ya da şunun üstüne kaydedebilirim. Ya da bunun üstüne de kaydetmeyeyim, dur. Bu save'lerin hepsini sileceğim. Son save. Hep onun üstüne save edelim. Video dışında da onları silerim. Tamam, şimdi burada 20K var. Yani bununla giremiyoruz. Aslında sonra da girebiliriz aslında. Çünkü asker bakımından bayağı gerideyiz şu an. Aa, savaş bitmiş. Savaşlara bakalım onun dışına değer. Jamaika ile IŞİD falan savaşıyor işte. Onlar örgütlere karşı fazla girmek istemiyorum. Evden bana yakın olmayan örgütlere karşı. Hamas'a katılacağım da şimdi aram bayağı bir kötü olacak şeylerle. Burası neresi bu arada? Bunu nereye işgal ediyor? Yemen'i mi işgal ediyor?
Şimdi save'i aldık. Yani sonra gireceğim oraya. Şurada bayağı bir şey var. 39K aynen. Bu geliyor da geliyor yani. Ben bunu şu an bir dakika, nerede? Rezerves. Rezervesi pardon. Bu arada research'tan da şunu şey yapayım. Stratejik şey araştırmak için onu öyle yapmıştım. Build. Ben deniz aslında çok güçlenmek istemiyorum. Şunu cancel yap. Atak helikopterlerine başlayalım. Niye başlamıyor bunlara? Ha, bunlar hold çünkü. Oha, nasıl 4000 gün lan? 100 tane atak helikopter yapmak. 5 tane yapayım. Tank yapacağım biraz. Tankta bayağı kötüyüm. Tank diyeyim şunlardan işte. Oha, bayağı varmış. Bunlardan yapayım işte. Tank. 6x2 bunu ben yapmıştım. Videoda değilken. Ha, videoda değilken aslında da video şey olmuştu. Gitmişti. Bunları yapayım. Şimdi ata iptal edeyim. Şimdi uçakta çok geri miyiz uçak şeyinde? Havada daha doğrusu. Bakalım. 29. yüz aslında. Bu kadar bence asker yeter bize ya. Bir dakika, aynen. Yeter mi? Neyse. Bunlar yine kalsın. Cancel. Şunu da cancel yap. Tam diğerlerine başlayalım. O arada 4000 gün değildi büyük ihtimal. O yanlış bak yani. Bak değil de başka bir şeydi o büyük ihtimal. Şuradan mesela birleştireyim.
84K. En güçlü ordumuz nerede mesela? 120K var burada. Burası biraz iyi. Burada sanırım hani en güçlü burada büyük ihtimal. Hani 182K var burada. En güçlüsü burada. Bu arada şey bakımından, asker bakımından Soldier en güçlüsü neresi? Çin, aynen tahmin ettim çünkü en çok insan Çin'de var ya. 1 3 3 2 7 2 2 16. Bir de Amerika akşam. 2 2 2 1 1. Amerika sadece Soldier'dan Çin'den daha az. O da ne kadar? Daha az. Of, iki katı neredeyse. Ben de 13.'üyüm. Jordan mesela bizim şurası kaçıncı? 121. Şuralar falan kaçıncı? 92 falan, 84, 10. İran 10. İran saldırmıyor. Ben İran savaş halindeydim bir ara. Ha şimdi söyleyeyim, Yunanistan'la bana savaş açmıştı. Şurayı aslında işgal etmiştim. Şu bölgeyi. Sonra savaşı bitirince de işgalim kalktı otomatikman. Ben onu bilmiyordum. İşgalim devam edecek zannediyordum. Şu bölgeyi işgal etmiştim. Burada zaten çok güçlü bir askerle <laughs> karşılaştım. O buradaki savaşı kaybetmiştim. Sadece abi biz çok kötüyüz şu land yani karada. 70.yiz abi, 70. ne? Şu an o operasyonu, operasyon dediğim Jordan'a gireceğimiz askerleri yapımını bekliyorum. Ya gelişme biz bu arada 70. Baya baya kötüyüz. Şunu şu an düşündüğüm mesela çok gelişmemiş bir ülke açayım mesela. Ha, 140. falan varmış pardon. Yine kötüyüz yani. En azından bir ilk 50'ye girmemiz lazım. Hani Libya falan. Mısır 5.ymiş onu fark ettim. 21. Oha, Şili'ye bak. <laughs> Şili'nin topraklarının böyle olduğunu bilmiyordum. Şöyle bak. Kuzey Şili, Güney Şili ve Batı Şili sanırım. Öyle mi ayrılıyor ne? Arjantin de ona benziyor. Neyse. Şunların şu an olmasını bekliyorum. O yüzden böyle amaçsız oynamış gibi gözüküyorum büyük ihtimal. Aslında direkt atom bombası atarak işi bitirebilirim de tüm herkes, tüm dünya bana savaş açar öyle bir şey yaparsam. Onu yapmamam lazım. Onu değil, şöyle. Margavit şurada bir birleştir hepsini.
134K 224 ne oluyordu bu arada? Ha, şey deniz şunlar aynen. Gemi ne oluyordu? En güçlü birliğimiz burada bizim bu arada. Bununla direkt gelebiliriz. Bu burada kalsın. Burası neresi oluyordu? Halep, tamam. Amerika şuraların işgalini kaldırıyor da ben girsem ya. Daha sonra bu arada Suriye'ye savaş açacağım. Şurayı almak için Lazkiye'yi. Ama burada baya baya güçlü. Ya, sadece kendisi olsa eyvallah da İran, Rusya ve kendisi var. Yapamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Tüm birlikleri orada şu an adamın. Y69. çıkmışız. Bu videoda değilken, videodayken ben video kayıt yani büyük savaştayken olmayan kayıt, yanan kayıttayken 100. falandık hatta. Ben sonra bayağı bir şey yaptım. Bilgisayar çıktı. Askerleri bastım, bekledim mesela. Öyle bir şey yaptım. Çünkü ilerlemezdi, bayağı kötü olurdu. Tamam ya, bu kadar yeter sanırım. Bakayım. Yani takviye birliklerimiz şurada var. Gerçi ben bunu böyle götüremiyorum büyük ihtimal. Bakayım. Gitmiyor diye biliyorum. Çünkü arada El-Kaide var. El-Kaide savaş açınca şey çıldırıyor bu arada İsrail. Ben El-Kaide'ye ilk savaş açabilirim çünkü hiç birliği yok. Aynen, El-Kaide'yi direkt alırım. Ama El-Kaide'ye savaş açacağım büyük ihtimalle. Dur bakayım araları nasıl dünyayla El-Kaide'nin. Dünyayla berbat da bir tek İsrail ve burası neresi? Açacağım ilk El-Kaide'yi savaş, umurumda değil. Ve Suriye ordusunda toprakları bu şekilde artık. Ya başkent şurası, burası nere oluyordu? İdlib. İdlib'de bir de şurada böyle biraz askeri var. <laughs> Çok kötü şeyi bu arada. Hiç soldier'ı yok. Yapay zeka olduğu için basmıyor da oyun. O yüzden bir savaş çıkarsa orayı ben kuracağım. Ya da ben hatta ben oyun sonuna doğru oraya da savaş açabilirim. Dünyayı fethetmek ya amacımız. Şimdi giriyorum buraya. Request var. Hatta tek başıma açmayayım. Çünkü tek başıma üstlenmek kötü olur. Bak şimdi. Ama Özgür Suriye ordusunu alayım. Zaten o bir şey yapmıyor. İşgaller falan gelmiyor bile. Sadece kağıt üzerinde bunlar katılıyor. Bu arada o çok kötü olmuş oyunda. Yani yardım bile etmiyorlar neredeyse.
Sadece o savaşta bana Amerika benim müttefiğimdi. Sadece bana savaşan birinin toprağına gitmişti. Orada onu biraz zayıflatmıştı. Ha bana bu bak bana bu savaş etmişti başta. Sonra arkasında 97 ülke vardı. Azerbaycan falan da vardı. Bakalım olacak mı? Aktif. Tamam, savaş açıldı şu anda. Hemen şurada bir save alayım. Şunun üstüne hemen. Tam save'imizi de aldık. Şimdi giriyoruz. Dın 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 dın. Ha ben ne şey yapayım ki? <laughs> Gaza geliyorum ki şuraya sadece gireceğim ve bitecek. Çünkü hiç askeri yok bile adamın. Tamam bitti, bu kadardı. Savaş bu kadardı. Tekrar bir save alacağım. Ya da save almama gerek yok. Direkt ilhak edeyim şurayı. Yani kudursa tek İsrail kuduru İsrail'de alırım şu an arkasında olan adam olmazsa. Topraklarımızı genişlettik. Burası neyse Hama. Hama ile topraklarımızı genişlettik. Şimdi Jordan'a gidiyoruz. Şeyi alayım şuradan. Ürdün diye geçiyor büyük ihtimal Jordan. Şimdi oraya ya Ürdün orada olmayabilir. Başka bir yer olabilir. Neyse giriyorum. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bir dakika. Şunlara giriyorum hemen. Evet. Evet. Dur bir dakika, savaş bir şeyler oldu bir dakika. War list. Jordan'ın yanında savaşa girenler oldu bir dakika. Nerede? Ha, Morocco girmiş sadece savaşa. Ha bir de El-Kaide'nin yanına Veziristan girmiş. Burası, peki burası neresi? Ha Morocco burası, Veziristan şurada, tamam. Ha, yani Morocco neymiş <laughs> Allah'ım, ilk defa duydum. İlk defa duymadım da. Yani Türkçesinde Türkçesi gelse yazsa hatırlarım belki. Yani aklıma tanıdık gelir. Allahu Ekber. <laughs> Selamünaleyküm. Başkentine yürüyeyim mi? Yürüyeyim başkentine. Gelin lan üstüme. Dın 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 dın. Girdim oraya. Hii, abi what the fuck? Ben yanlış... Bir dakika, takviye lazım. Takviye takviye. Ben birlikleri şurada unuttum. Yanlış birlikleri götürdüm. Benim birliklerim burada, bir dakika. Oraya değil. Şuraya.
Moment attack. Aman şu bölgeye. <laughs> Oraya değil. Şuraya peki ben şununla yardım götüreyim. Ya oraya değil abi ya. Burada zaten bizde. Şuradan hızlı çıkıp hemen oraya götürmeliyim birlikleri. Tamam çıktık abi. Hemen şuraya gir. Tamam oraya da aldık hemen. Kaç sanırım oradaki şeyler. Tam başkentini değiştirdi şu an. Şuraları sadece alıp şu an savaşı bitirebilirim de. Bir de şuraları alıp. Öyle bir korkaklık yapmayacağım. Yani ben buraya tek başıma alabilirim şu orduyla sadece. Abi üstüme gelin bir 5 kişi üstüme gelin de tek tek sizi yok etmeyeyim. Bir direniş falan gösterin abi, ne yapıyorsunuz? 5 kişi gelin üstüme. 5 kişi dediğim bu arada hepsi gelsin. 5 kişi nereden çıktı? 3, 4, 5. 5 tane ordu var. O yüzden demişimdir herhalde. Abi tek tek yok etmek... Ya üf, gelin işte üstüme 5 kişi. Hepiniz. Gelin. Ha geliyor, tamam güzel. Oo şurada bir şeyler oluyor. <laughs> Allah'ım yürek yemiş. Kim geliyor bana? Ha Morocco tamam. Ya oğlum. Şurada sadece 2 ay kaldı. 50 tane sadece adam var orada. Oraya gireyim.
Ben niye bayağı böyle konuşmadım? Dur, oyuna odaklandım bir an. Tamam, şimdi buraları işgal ettik.